E, müziği yasaklayan hadis-i şerif var mıdır hocam?
Şimdi müziği yasaklayan bir hadis-i şerif yok.
Veya hangi tür müzikler yasaktır?
Neden yok? Ee, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin bir bayram gününde evindeki cariyeler, yani hizmetçi kadınlar e, def çalıp şarkı söylemişlerdi. Bunları duyan Hazreti Ebu Bekir onların üzerine e, yürüyerek e, azarlamış ve belki de dövecek idi.
Hı hı.
Bu durumu gören Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'i şöyle uyarmıştı: onlara ilişme. Her milletin kendine göre eğleneceği günleri, zamanları vardır. Şimdi onun için e, müziği yasaklamak e, diye bir şey söz konusu değil. Ancak müzik e, insanı ibadetinden alıkoyuyorsa, insanı günah işlemeye sevk ediyorsa, insandaki şehvi, şehevi duyguları harekete geçiriyorsa, elbette ki o takdirde müzik e, parçalarını çalmak, dinlemek, okumak e, elbette ki caiz olmaz. Ancak e, bu gibi sakıncalara yol açmıyorsa, müzik parçalarını çalmakta, okumakta bir sakınca söz konusu değildir. Hatta e, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz e, Hazreti Ayşe'nin bir düğün dönüşünde kendisine soruyor. Ey Ayşe, siz ne yaptınız? Diyor ki biz gelini alıp, baba evinden alıp e, kocasının evine bıraktık. E peki Ensar kabilesinin, Ensarilerin, yani Medineli yerli Müslümanların e, böyle müzikten, şarkıdan hoşlandığını e, bilmiyor musunuz? Keşke şu şarkıyı okusaydınız.
Diye tavsiyede de bulunuyor değil mi?
Evet. İşte eteynakum eteynakum fehayyuna nuhayyikum velevlel habbetus semra falan diye işte size geldik, size geldik, sizi selamlıyoruz, siz de selamımızı alın falan diye başlayan bir şarkı o zaman. Demek ki Medine'de popülermiş o şarkı o zaman.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz de Hazreti Ayşe'ye keşke bunu okusaydınız. Tabii ki e, meşru çerçevede okunması, söylenmesi kaydıyla erkeklerle kadınlar bir arada e, müzik e, parçalarını okurlar veya çalarlarsa bu elbette ki meşru değildir. E, onun için e, kadınlar kendi aralarında, erkekler kendi aralarında e, dinen yasak olmayan kelimeleri içeren, efendim şehevi duyguları harekete geçirmeyen şarkıları, türküleri elbette ki kendi aralarında okuyabilirler, çalabilirler müzik aletleri eşliğinde. Bunda bir sakınca söz konusu değildir.